Ya yeter artık. Anne benim yerime sen oyna, al şunu.
Ciddi misin?
Ver.
Al. Al.
Nereden oynayacağım?
Gerçekten mi lan?
Ver.
Anne, anne al kulaklığı da tak sağ.
Bir dakika.
Bak sağ bu.
Joystick hangisi?
Bak joystick bu, tamam mı?
Hı.
Alıyorsun bunu.
Oğlum şaka yapıyorsun. Gerçekten annen mi oynuyor şu an?
Bak R sağ, sağ R. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Focus ve Jenner var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kanka.
Hoş bulduk kral.
Evet, bugün Master Elo'dayız. Gördüğünüz gibi Master 2, Master 3, Master 4. Karşıdakiler de herhalde Master Spec aralığındadır diye düşünüyorum.
Karşıda Miracle'da bir lavuk var kanka. Dame. Dame time. Damian Lillard amına.
Dur bakayım şu oyunun sesini kısayım. 19'daymış zaten de.
<clears throat>
15'e getireyim. Tamam.
Kanka ben A tutacağım ya. Siz B'ye gidin bence bak.
Kanka ben tapa çıkıyorum.
Tamam o zaman ben de B cycle'layacağım birader ya.
Kanka ben City'de takılacağım.
City'de ne yapacaksın oğlum?
Ne bileyim kanka, canım sıkıldı.
Kanka planları var onun ya. O yine ruh hastası bir herif olduğu için. Kanka tap 2 müze geçiyor.
Çok güzel bir.
Tamam A o zaman A beyler.
Yok kanka, müze geçiyorsa beyler.
<laughs> Kanka müze 2, 3, 4, 5.
Kanka ben A diye düşünüyorum şu an, bilmiyorum.
Müze kaçıyor, müze kaçıyor, müze kaçıyor. Müze kaçıyor.
Kaçtırma onu, kaçtırma.
Kaçıyor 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 kaçıyor.
<laughs> Kaçıyor, kaçıyor, kaçıyor.
Kaçtırma kanka.
Kaçıyor, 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 kaçıyor.
Kanka kaçtı.
Hay.
Mit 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 3 var kanka, mit 3 var.
Mid yok, mid değil, mid'e baktım oğlum, mid'e bak.
<laughs> Mik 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 yapıyor.
Yardım geldi, yardım geldi.
Bekle.
B site var, B
Sus bir
Bekle.
site öldü.
kanka.
Kanka mid 2, mid 2, mid 2, mid 2.
Mid 2 mid 2 mid 2 mid 2.
Aynen.
Oha amına koyayım birader, vuruşa gel ya. Siktir git birader, bu ne ya.
Aa burası bu çocukları geberin ama.
Helal beyler, çok güzeldi.
Elinize sağlık. Güzel round aldık şimdi.
Sağ ol kanka, çok agresif bir roundtu bu ama.
M4 çekiyorum. Oğlum herif cezaya döndü. Mik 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 diye bağırıyor amına koyayım. <laughs> Mik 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 mik.
Kanka önümdeydi lan.
Kanka mid 2 vardı.
Şey gibi değil mi? Mit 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 mit. Şey kanka var ya o bir tane mit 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 mit.
<laughs>
Oh shit. Kanka ben double door'u bir tarayayım kanka. Çekil benim önümden ağaç.
Kanka adamlar Echo bu arada. Echo Hunter yapacağım şimdi bak, iyi izle.
Kanka ben bak. Şimdi müze giriyorum bak. Müzede falan pusuyordur bu.
Kanka yok, bunlar açılmamış ya. Bunlar base takılıyor bak. Barda falan hepsi büyük ihtimalle.
Kanka seni adam sandım ya.
Kanka beni nasıl adam sandın? Zaten adamım ben kanka.
Adam değilsin oğlum.
Ne adamlığını gördük de.
Adam barda kesin. Net bilgi beyler sen. Beyler.
Kanka çektiğin silaha bak ya. Kalıbından usan amına.
Ne almış kanka o?
Tamam beyler ciddileşin şimdi bak.
Kanka AR alıp TBS'e oturmuş herif.
Oğlum ben o zaman o çoluğunu çocuğunu sikeyim kanka.
<laughs> Çoluğunu çocuğunu. <laughs> Ay. Neyse bak şimdi ne yapacağım Serhat.
Neden?
Eskiler anladı. Tarihçiler anladı. Oğlum o nasıl flash? Göt.
B adamlar B net bilgi.
Bence glass kanka.
Kanka mid var.
Kanka
Kanka glass var.
Kanka ben öldüm nasıl güreştim?
saat girmiş oğlum lavuklar.
B side var, B side var.
Abi siz nasıl geçirdiniz site'ı Allah için? Site öldü kanka bir tanesi.
Bir tane daha var.
Kanka ya git.
O ne lan?
Oğlum bak dakika bir.
Tuğan sen nasıl öldün?
Oğlum Emir'e tap yiyorum dakika bir sikeceğim ya.
Sen nasıl öldün kanka?
Kanka çıkar çıkmaz herif tap attı amına koyayım ya.
Ne?
Şansını sikeyim bunun ben. Baksana birader ya.
Kanka bir mid var. Bir mid var. Bir glass var. Geçecek şimdi, silahımı alacak. Bir geçti site.
Kanka lowsun lowsun side side side.
Site. Site infosu ver adama. Yaz. Yaz kanka.
Yazdım yazdım side yazdım adama.
Tamam. Helal be Serhat'ım be.
Oo helal kardeşim.
Kanka bu adam hiç paslanmıyor ya. Bu adam hep aynı ya.
Yok kanka ya, kötüyüm ama. Var mı silah?
Tamam götün kalkmasın tamam sus, fazla götün kalktı senin galiba.
Yok oğlum ya, ne götüm kalkacak. Çekil benim önümden bakayım bir. Ver AWP'yi al şu elini uzağımı.
Çekil önümden. Çekil önümden. Çek elini omzumdan.
Çekin.
Bak sensitive yine bozuldu. Ben çok tab oluyorum böyle işlere.
Ruh hastası ya.
Ne oluyor kanka? 15 litrelik su bidonu oldun amına koyayım.
<laughs> Kanka biz şu an müze rushlıyoruz bu elemanla.
Kanka ben.
Ben geberdim kanka. Benim çoluğum var.
Kanka lavuk glass sarıyor.
Bir müze vurdum kanka. Ananı avradını, iki mid var.
Şaka
3
Geleyim mi hala ne yapayım?
yapıyorsun.
mid hatta. Kanka boş verin, pusun. Şimdi ya müze girecekler ya tap girecekler. Ya da mid
Kanka
Ben biraz.
oynayacaklar.
glass flash attı flash attı.
Bence mid oynayacaklar. Mid evet. Bir glass. 2 mid.
Kanka A girecek bunlar kesin bilgi.
Evet. A vurdu çünkü. 2 A vardı.
Aa kanka yavaştan gitsen.
Sus.
Ya kanka bu ne amına koyayım ya.
Helal.
Flash mı geliyor yoksa?
Sessiz ol. Sessiz ol.
Tamam.
Ya! Solun çocuğunu sik. Solda ses vardı kanka. O lavuk merdivenin köşesindeydi ama.
Kanka ben bunu 5'e 5 yapayım. Sonra kapatayım. Şöyle yapayım. Kanka bu sensitive iş çok zor ya. 60 FPS ile artık Cops oynamak aşırı zor bir şey.
Kanka bir tane sens yapacaksın alışacaksın ama. Sürekli değiştirirsen zaten alışamazsın.
Aynen öyle.
Ben her maç değiştiriyorum kanka. Ondan kötü oynuyorum zaten.
İşte o yüzden
Ondan bottom frag'ım zaten.
Kanka sen bir oradan git bir Falcon settings ayarı izle.
işte diyorum ya kanka. Falcon Leş bu arada amına koyayım ya.
Les tabi orası çocuğu var ya. Az az sikmedim kanka.
Geldim beyler bir dakika.
Dur bakayım.
Adamlar B mi? Beyler.
Helal Serhat.
Ha kanka A site gelmiş. Bir tane daha var.
Ananı
Arkasına malım.
Ne?
Oğlum ne? Ne? Ne?
O ne kanka? Anlıyorum.
<laughs> Oğlum <laughs> adam lavuk lafı çok sardı ağzımıza. Adam vurmam lazım. Müzeyi bilmiyorum da kapının önünde vardı. Kapının önünde yazıyor, kapının önünde.
Anladım.
Kanka bacakları titriyor bu karının.
Kanka birinden o tırın geri gelme sesi geliyor. R vites sesi geliyor. Dıt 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 diye. Kimden geliyor amına?
Kanka sana bir şey diyeyim mi? Neyi açtım biliyor musun şu an? Soğutucuyu açtım amına koyayım.
Ne açtın kanka? Mikrodalgayı mı açtın amına koyayım?
<laughs> Soğutucuyu açtım kanka. Vallahi soğutucuyu açtım ya.
Aa.
Oğlum telefon yanıyor yoksa oğlum. Ben harbi oyundan zevk almıyorum lan. 30 FPS oynuyorum amına koyayım.
Sıkıntı yok aç kanka, sıkıntı yok.
Oğlum flash yedim çok fena. Kanka
Biri geberdi kanka. Nerede o? Ha, helal.
Serhat anne bakkala gidiyorum falan.
Oğlum bu ne amına iki lokma birader ya, kafayı yiyeceğim şimdi bak.
Anne sigara anne.
He ya onun anasını sikim o zamanın kanka.
<laughs> Harbiden kanka.
Gelecek şimdi, gelecek şimdi yine.
Sıcak sıcak vereyim size de.
Aa geldi vallahi geldi. <laughs> Vallahi geldi abi.
Muhsin abi de yeni gelmişti işten yesin diye öyle. Hı hı.
Ne oluyor lan?
Zaten şey fazlayı Zeynep'e koymuş.
Annesi bakkala gidiyor.
Bilerek.
<laughs> Oğlum.
Annem bakkala yollamaya geldi oğlum. <laughs>
Havva teyzen aşağıda bekliyor. Tabağı verecekmiş.
Ya yeter artık. Anne benim yerime sen oyna, al şunu.
Ciddi misin?
Ver.
Al. Al.
Nereden oynayacağım?
Gerçekten mi lan?
Ver.
Anne al kulaklığı da tak sağ.
Bir dakika, joystick hangisi?
Bak sağ bu. Bak joystick bu, tamam mı?
Hı.
Alıyorsun bunu.
Oğlum şaka yapıyorsun. Gerçekten annen mi oynuyor şu an?
Bak R sağ, sağ R tak. Birinin adı Serhat, birinin adı Mustafa, sen oynarsın.
Bir dakika oğlum. Lan.
Abla merhaba abla.
<laughs>
Abla
Abla merhaba abla.
Ya bunu şey... <laughs>
<laughs>
Anneciğim.
Hüseyin geri gel Hüseyin, yenileceğiz Hüseyin. <laughs>
Dönsene lan. Heh. Nereye? Doğru yere mi gidiyorum? Söyleyin bana.
Abla mide doğru git. Yani gerçi sen midi nereden bileceksin ki abla, dur.
Bir de ateşi nerede ne diyor
Aşağıdan bekliyor.
Sen neredesin abla?
bu?
Sen aşağıda mı bekliyor?
Abla buradayım. Arkana bak abla.
Ateşi nerede ne diyor?
Ateşi buradan ediyor.
Tamam süper. Ha, nereye gidiyoruz şimdi?
Merhaba abla.
Merhaba.
Abla beni takip edeceksin.
Ho.
Bir dakika bekle. Bir dakika dur.
Kapının önünde.
<laughs> Abla önündeyim. Önündeyim abla bak. Eğiliyorum kalkıyorum bak.
Tamam. Tamam.
Tamam beni takip et tamam mı gel.
Anlaştık. Takip edebilirsem geleceğim. Bu nasıl yürüyor?
Abla Hüseyin nereye gitti? Bakkala mı gitti gerçekten?
Gelecek her kapıya indi. Kızı deştim, bu kız kim?
Aha abla kayboldun.
Nerede?
Neyse bir şey olmaz abla. Aha öldü bizimkiler. Kanka topa kim bakıyor? Kimse bakmıyor ya.
kanka bilmiyorum ben BS'ydim. Abla kafanı aşağı.
Ben burada saklanayım bari ya.
Ha, aynen öyle.
Saklan abla sen saklan.
Hüseyin gelene kadar.
<gasps> Şerefsiz.
Bir şey olmaz abla, bir şey olmaz abla, ben onu vuracağım şimdi.
Bıçak geldi ya. Silah nasıl geçeceğim? Şöyle mi? Hah, silah geçtim.
Arkandayım. O kim o önümdeki? Ya bacağını çek kanka, göremiyorum.
Ben neredeyim ya?
Abla sen şu an yoksun, öldün.
Öldüm mü? Tüh, Hüseyin kızacak.
Bir şey olmaz abla, ne olacak? Kızsın. Helal lan sana. Onu da vur.
Las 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 las. Vermem yok. Hayır ya.
Nerede?
Kanka site'da en son.
Ya
Ha.
Sen de öldün.
kanka.
Sen de öldün ya.
Kanka çok şanslı bala vurdu ya. Dur.
Neyse salla ya, alırız alırız, boş ver.
Ben geldim yine.
Bir şey olmaz kanka, alacağız zaten. Hoş geldin abla.
Efendim abla?
Hüseyin! Oyun bir daha başladı. Öldük biz. Gel. Ne vurdum?
<laughs>
Adam beni temizledi.
Vurdu vurdu.
Ha.
Vurdu. 5 kişi vurdu.
Ben daha <laughs> yönümü bulamadım.
Getirdim.
Gel.
Çok teşekkür ediyorum. Selam var.
Aleykümselam.
Teşekkür ederim yerimi oynadığın için.
Vuruldum ama ya.
Tüh. Çok üzüldüm.
Dur ben de yükleyeyim bari şu oyunu.
Sağ ol. Geldim beyler, evet.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin.
Kanka cidden annen oynadı oyunu bu arada ya.
Harbiden bu arada. Kadın info aldı biliyor musun? Senin yapamadığını yaptı vallahi.
Az siktir, ciddi misin?
Sus be sus.
Harbiden.
Tatlı adam var, sus be. Kanka nasıl ya? Nasıl ya?
Anneme bir kulaklığı taktım. Rollenişleri var ya. Bitirir insanı.
Annen normalde oyun oynuyor mu?
Oynuyor kanka. Heyday oynuyor. Eskiden PUBG oynuyordu da.
Heyday oynuyor diyor, Allah'ım yarabbim.
Kanka top çıktılar galiba. Aynen top.
Heyday oynuyor kanka.
Kanka Hayday'de baya baya öğrenmiş oyunu ya.
<laughs> Şu an annem bir şeyler diyor da ben duymuyorum anneme. Şu an iki kulaklıkla
Kanka var bunlar büyük ihtimalle.
Minecraft oynuyorduk, GTA oynuyorduk ya.
Minecraft oynuyorduk, GTA oynuyorduk diyor.
Vay be.
Sanırım Glass.
Evet.
Neyse yani ulan. Oğlum ezan okunuyor.
Allahu Ekber.
Kanka bu ses ne ya?
<laughs> Ezan okunuyor.
Hayır kanka, biri itfaiye alarmı veriyor. Bu ses nereden geliyor kanka?
<laughs>
Kanka valla bak soğutucu falan ya. Arkaya taktım telefonu ya.
Oğlum ne amına, çok komik şu an solducu sesi, Allah çarpsın.
Kanka ne yapayım?
Solducu sesine güleceğim aklıma gelmiyor. Nerede? Oğlum smoke'tan adamın bir çıkışı var amına. Görmen. Kanka neden o adamı vurmuyorsun bak? Serhat efsanesin.
Çok güzel. 8-4.
Çok iyisin Serhat, çok iyisin.
Ben iyi değil miyim kardeşim? Ben ne yaptım burada? Şey mi yaptım?
Kanka sen berbatsın ya, kusura bakma.
Kanka sen berbatsın, senin ben çoluğunu çocuğunu sikeyim.
Sağlık olsun ya.
Anne. Adamsın anne, aferin, kapıyı böyle kapat. Bunlara alışın, tamam mı? Bizim evde kapı var ama.
O info aldı, info aldı, info aldı.
İnfo aldı canım. Rot rot rot.
İnfo mu aldı?
A. A, A, B, R, R, R.
Gelsin kanka. O orospu çocuğun infosunu sikmişim.
Kanka ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun kanka?
<laughs> Ben bıçakla koşuyorum kanka adama.
Yok kanka sen rahatta kal. Çekil benim önümden mi? Aç önümü benim.
Ne aldı kanka bu? MTX falan mı aldı? Yo.
Ömer çektim ben.
MTX alsaydı diyecektim Marazali olan mesela buna.
Yok kanka, MTX'i ben turnuvalarda alıyorum. Daha eğlenceli olur. Kanser oluyorlar. O genel chat'e yazabiliyorlar ya. Çok zevk alıyorum ama.
Oh bir tane vurdum kaç. Kanka fan artık inliyor, yardım edin diyor ama.
Fan fan değil ki. Fanın şeyini, temasını sinekten yapmışlar amına.
Oğlum oha, duyuyor musun? Bırakayım bu ne lan? Kapayım baba.
Molotof'u nereye atıyor? Kanka flash'a bak. Flash'a bak Allah.
Flash mı aldı anlamadım. Kanka bu ne kanka? Bu ne kanka?
Ne oldu kanka ya?
Ya çoluğunu çocuğunu sikeyim, evde bacalı sobam var kanka, bu ne ama?
<laughs> Amına koyayım, ne yapayım? Ne yapayım ben?
Uçak motoru çalışacak amına.
Uçak modunu çalıştırmadı kanka, turboya aldı herhalde ama.
Vallahi.
Bak ses nasıl biliyor musun? Ses nasıl biliyor musun? Yemin böyle kanka. Aynısını yaptı bak, aynısı.
Ay vuramadım.
Helal. City'den koş koş koş. Ha oğlum sen lan. Koş oğlum amına ha. Koş koş koş, devam et koş.
Oğlum anladılar anladılar anladılar. Eğim koydu, eğim koydu buraya, eğim koydu.
Koş şimdi mide geç, mide geç, mide geç orada. Ya siktir et al. Mide geç.
Kanka bu
Göstersene.
Karşında.
şizofreni herhalde.
Nerede oğlum?
Önünde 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 orada ya, baktığın yerde.
Nerede? Sağ, sağ, sol, sağ, sol.
Sağ, sağ solda olamaz orospu çocuğu. Master oğlum. Al bombayı. Kaç, kaç.
Nereye kaçayım?
Aynen kur buraya.
<laughs>
<laughs> Kur buraya amına koyayım çocuğu diye alıyor bombayı.
Oğlum ölürken diyor bana bombaya geçtim ben.
Bombayı oğlum bombayı eline alıyor amına.
Ya kuracak kanka, gaza geldi. Dıt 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 dıt. Bomb has been planted. Bomb has been planted on T-base. <laughs> Nereden kanka?
Ne? Ne?
Arka nasıl geldi peki kanka, bana açıklasanıza bunu.
3 HP'yim kanka.
Kanka gir gir, top gir, top gir, bekleme, top gir kanka, bekleme.
Top mu? Sensin lan top.
Topa gir.
Gerçi hoşlarına gidebilir lan, bir yandan haber dinleyip bir yandan Cops oynamak eğlenceli lan.
Aynen.
Ben bir adam vurunca seviniyorum lan artık.
Şey yazdım, ağaç yazdım ama.
Nerede diğer adam? Bir de baksan, bir de bakmıyor.
Sus be.
Kazanacağız kanka, rahatta kal.
Tamam.
Kanka daha maç bitmedi. Daha maç bitmedi kanka. Glass gelsene.
<laughs> Kazanacağız kanka, rahatta kalın.
<laughs>
Hadi gel klas gel. Ya bu roundu verelim kanka, kazanacağız.
Maçı veririz, tamam mı?
Kuruyorum. Hep bilgi kurdum.
Kuru kanka. Tam çok güzel. Peekleme daha. Ben Glass'a geçiyorum.
Bar geldi, şey gelecek.
Glass'a geç. Glass geldi am. Of.
Abi işte önümü göremiyorum amına koyayım. Helal. Helal.
Al eli kanka, al eli.
Kızanla zor biraz.
Ya oğlum saçmalama ama. Kanka çok kötü oynadın. Neyse, nice try ya. Nice try.
Kanka yok oğlum vallahi 30 FPS'im şu an.
Neyse kanka, tam bu roundu alalım, maçı kazanacağız. Bekle dur.
<laughs>
Tamam.
<laughs>
Bu roundu verelim, maçı kazanıyoruz beyler.
Aynen kanka.
Beyler elinize sağlık, güzel maçtı.
Kanka sağ ol.
Ben yine bottom bıraktım.
Ben yine her zamanki gibi top frag'im kanka. Ya ananı sikeyim, bunlar master kanka ya.
İzledi. Dur dur. Kanka. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Vesaire vesaire.
Aynen. Teşekkür ediyoruz. Hadi.
Tekrardan görüşmek üzere.